Hı.
Bu ne?
Aç.
Mete. Ya ben bu elbiseyi biliyorum. Ne gerek vardı böyle bir şeye? Bu koleksiyon çok pahalı. Niye aldın?
Sana çok yakışacağından emin olduğum için. Ha, bir de bu var tabii ki.
Tutturdu bütün gün yüzük de yüzük diye. Veriyor işte. Ah, kendim ettim kendim buldum.
Meteciğim, bunlara hiç gerek yok. Biz zaten bu akşam Önder Bey'e her şeyi açıklayacağız.
Öykü, bak biliyorum senden zor şeyler istiyorum. Seni fazla zorluyorum ama başka çaremiz yok. Yani her şey olması gerektiği gibi görünmeli ve sen de bu evin hanımı gibi gözükmelisin. Geldi. Bak bu geceden sonra ister çıkarırsın, ister çöpe atarsın. Tamam? Hadi.
Çekil önümden.
Ayaz?
Bu mumlar ne Mete? Önder Bey'e romantik ortam mı hazırladın? Onu böyle mi razı edeceksin? He? Yoksa niyetin farklı mı? Kusura bakmayın. Evcilik oyununuzu bozdum. Ne yaptınız Öykü Hanım? He? İçli pilav mı yaptınız? Eşiniz seviyor diye mi? Onun damak tadına uygun yani ha?
Ayaz saçmalama, ne yapıyorsun?
Hiç. Selamınızı verin. Alkışınızı alın. Oyun bitti. Sahne kapandı. Perde indi. Yürü Öykü, gidiyoruz.
Bu oyun bitmez ortak, anladın mı? Bu oyun bitemez. Eğer Önder Bey buraya gelip bizim gerçekten evli olmadığımızı anlarsa biz her şeyimizi kaybederiz ortak. Şirketimizi, geleceğimizi, her şeyimizi.
Sen asıl dostluğumu kaybetmek üzeresin Mete.
Ayaz, ben bu gece Önder Bey'e her şeyi anlatacaktım.
Çıkar o yüzüğü.
Hangi yüzüğü?
Parmağındaki yüzüğü çıkar onu.
Tamam çıkarıyorum, bağırma.
Çıkmıyor bu.
Dur bir de ben bakayım.
Ya Ayaz bırak, parmağımı koparacaksın. Ya bırak diyorum sana, çok sinirlisin, bırak.
Ya bir dur ya. Vardır bir çözümü, bir deterjan, zeytinyağı falan işte neyse.
Ya sen karışma. Biz hallederiz.
Ya bırak şuna bir de ben bakayım, kızın parmağı kıpkırmızı oldu görmüyor musun?
Mete, bak çekil aradan, zor tutuyorum kendimi, bak birbirimize gireceğiz sonunda ha.
Aman ya, çekilin ikiniz de çekilin.
Peki, peki Önder Bey gelince ne yapacağız ha?
Gerçekleri söyleyeceğiz. Ya benden başka kimse düşünmüyor mu bunu burada?
Ya çıkmıyor bu, deli olacağım.
Ya tamam, vardır bir mantığı. Çıkacak, çıkmak zorunda.
Ya nasıl bir mantı olacak acaba yüzük çıkartmanın?
Önder Bey geldi.
Heh, tam zamanında.
Hata yapıyorsun ortak, anladın mı? Çok hata yapıyorsun.
Sen git kapıyı aç. Şuraya bak. Bilerek yüzüğü küçültmüş. Çıkmasın diye. Hayat boyu kalmasını istiyor.
Senin kıskançlıktan gözün dönmüş.
Ya ver şunu.
Ya bırak, sinirlisin sen.
Ya bak tek başına yapamayacaksın. Bırak yardım edeyim.
Ya bırak, sinirlisin sen, istemiyorum.
Tamam, tamam geçti bak, bak. Geçti.
Bakayım gözüne iyice. Tamam, gel.
Bu yüzüğü alıp da hemen parmağına takmasaydın sen de.
Aa, yalancı, geçmemiş siniri. Çekil.
Ver.
Yıkasaydın.
Bu yüzük buradan çıkacak.
Tamam, çıksın da parmak kalsın bari, bırak.
Yüzük böyle çıkarılır. At şunu çöpe.
Ben niye atıyorum be, sen at.
Senin atman lazım.
Niyeymiş?
Öyle.
Of iyi, ver şunu. Bileklik düğmen takıldı, çıkar şunu. Çıkar şunu.
Öykü Hanım.
Aa, ne zaman geldi, çabuk çıkar şu ceketi, çıkar ceketi.
Mete.
Ya Allah kahretsin Ayaz, çıkar şunu.
Üstümden inersen çıkaracağım.
Öykü Hanım.
Uğraşıyorum.
Acele et.
Olmuyor.
Ayaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.